Selam, kanalıma hoş geldiniz. Ben Birce. Bugün sizinle birlikte gözlük zinciri yapmaya karar verdim. Ben zaten birazına başlamıştım. Ee, devamını yaparken anlatacağım nasıl ilerlediğimi. Ee, arkadaşlarım hep benden kendilerine yapmamı istemişlerdi ama ben bir türlü vakit bulamamıştım. Malzemelerimde de eksiklerim vardı. Bugün hepsini tamamladım. Ee, sizinle birlikte üç tane yapacağız. Ee, üç tanesini on T L gibi bir fiyata yapmış olacağım. Şimdi malzemelerimin fiyatlarından da bahsedeceğim. Ee, normalde de gözlük takıyorum. Ben hem onun için kullanacağım hem de güneş gözlüğümde de kullanacağım. İkisini de kullanmak için yapıyorum. Belki daha sonra hoşuma giderse birkaç tane daha yaparım. Şimdi şöyle bir şekilde malzemelerimize bakmaya başlayalım. Böyle, e, gözlüğün sapına takmamız için şu tarz küçük silikonlar var. Bunlar tuhafiyelerde satılıyor. Bunların iki tanesini bir T L'ye aldım. Çiftini bir T L'ye almış oldum. E, ondan sonra kum boncuklarım var. Bu kum boncukları da renklerine, boyutlarına göre birkaç renk model almıştım ben. Böyle bir yirmi beş, bir seksen fiyatlarına, renklerine göre değişiyordu. Benim Afgan boncuğum da var. Bunu üç liraya gibi bir şey aldım. Ama bundan yedi tane falan, bir tanesini yedi tane kullandım. Yani çok azını kullanmış oldum. Bir de evde olan böyle birkaç boncuk, doğal taşların boncuklarım. Bunlar da evde olan boncuklarım. Başka bir bilekliğimden çıkmıştı. Yani özellikle boncuk falan almanıza gerek yok. Evde olanları kullanabilirsiniz. Zincirlerle boncuk birleştirebilirsiniz. Sonrasında misina'ya ihtiyacımız var. E, bu lastik misina değil, esnemiyor. Normal misina. Ondan sonrasında bir de kum boncuklarım var. Bunların da paketini bir liraya aldım ben. E, paketini bir liraya aldım. Aslında tek renk yapacaktım. E, üçümüz de kendimize birer renk seçmiştik. Herkese kendi rengini yapacaktım ama sonra böyle renkli daha güzel olduğuna karar verdiğim için arkadaşlarım kusura bakmasınlar, artık bu böyle olacak. Şimdi başlayalım hazırsanız. İlk başta ben, e, misinamdan bir metre kestim. Gözlük zincirim yaklaşık, e, altmış beş seksen santim aralığında olacak. Tam olarak santimine karar vermedim. Yaptıktan sonra boyutu hoşuma giderse bırakacağım ama tahmini boyutları normal hazır satılanların boyutları da yetmiş beş seksen santim. Hadi altmış beş santimler de var. Misinamı kestikten sonra bir metre kestim ben. Dizdikten sonra fazlasını keseceğim. Sonrasında misinamla, e, bu küçük halkamın ucuna ben bir düğüm attım. Bakın minnak bir düğüm attım. En sonuna da aynı şekilde misinanın sonunda da düğüm atacağım. Ee, başında isterseniz yapmadan önce ben üçümüze de aynı modeli yapacağım. Ee, ben mesela şu an bur-, buraya kadar yaptığım kısmı denedim. Birkaç kombin denedik annemle, nasıl olur, nasıl daha güzel olur diye. Siz de deneyin başında, ilk başın nasıl olacağını. Ee, bunun burası istediğim boyuta geldikten sonra aynı bu şekilde karşısında bu şekilde devam edeceğim. Ona göre de boncuklarımı ayarladım. Ee, şimdi bir süre kadar kum boncuklarım ve aralarına koyduğum minik nokta boncuklarla devam edeceğim.
Şimdi renklerini kombinledim zaten. Burada gözüküyor. Hep aralarına birer tane siyah koyuyorum. Sonrasında da e, kesme boncuklardan koyup ilerliyorum. Bu şekilde e, istediğim boyuta gelene kadar devam edeceğim bunları dizmeye. Ucuna da herhangi bir iğne falan geçirmedim. Normal ben sadece misinanın ucuyu iğne gibi kullanıp onunla diziyorum bu şekilde. Kesme boncuklarımdan da birazcık şimdi çıkarayım. Evet, buraya boncuklarımı da ayarladım, kesme boncuklarımı. Şimdi nasıl geçirdim falan göstereceğim birkaç tanesi. Gerisi sonra boncuk dizmesi. O yüzden çok da detaylı bir şey göstermeme gerek yok. Normal misinamın ucuyla boncuğumdan istediğim kombinime göre devamı nasıl ilerliyorsa geçiriyorum. Bakın şimdi tekrar siyah takacağım. Bu şekilde ara boyu da bu arkasına gelecek kısmı da istediğim boya ulaştıktan sonra, ay geçiremedim. İstediğim boya ulaştıktan sonra bu arka kısmı, e, sonrasında burada kaldığım yerden aynı şekilde böyle devam edip yukarı gideceğim. Boncuklar çok ince olduğu için ben iğne geçirmedim. Bundan geçebilecek bu bon-, özellikle şu aralardaki küçük boncukların arası çok ince. Geçebilecek bir iğnem evde olmadığı için böyle bir şey girmedim ama isterseniz siz misinanızı daha kalın boncuk kullanacaksanız e, misinanızın ucuna iğne takıp daha hızlı yapabilirsiniz. Bu şekilde tek tek geçirip istediğim uzunluğa gelene kadar yapmaya devam edeceğim. Şimdi benim dizme işlemim, yani şu, e, kesme boncukların olduğu kısımdaki dizme işlemim bitti. Ben şimdi bunun toplamda kaç santim yapacağımla ilgili bir şey söyleyeceğim. E, ben şuraya kadar, bakın şöyle yapayım. Başlangıçtan, e, şuradaki diğer altın topa kadar olan kısmı on sekiz santim yaptım. Aynı şekilde karşısına gelecek kısım da on sekiz santim olacak. Ve bu arasına dizdiğim kum boncuklu kısımda toplamda otuz dokuz santim. Yani benim gözlük ipim yetmiş beş santim olacak. Evet, inşallah doğru hesaplamışımdır. yetmiş beş santim olacağına inanıyorum. Ee, şimdi bir de, e, maliyeti on T L'ye getirdim derken de ben bunlardan üç tane yapacağım. Bir çiftini bir T L'ye almıştım. Yani üç çift, üç çiftine üç T L ödemiş oldum. E, kum boncuklara da bunların paketine de bir T L vermiştim ben. Ve hala içinde çok fazla var. Bunlar artacak zaten. E, ama hepsini kullandığımı düşünelim. Onlar da üç liradan altı T L yapıyor. Geri kalan boncuklarım da aralarına kullandığım falan filan. Ben bunların böyle bir dizisine böyle bir yirmi beş, bir seksen vermiştim. Yani bir iki liramı ona versem iki liraya da misinamı almıştım. Yani on T L gerçekten, e, evde malzemeniz olmasa bile on T L'ye bunları alıp üç tane gözlük zinciri yapabilirsiniz. Ki bir tane yapmak isteseniz bu daha da ucuz bir fiyata geliyor. O yüzden, çünkü gerçekten Bu sene moda olduğu için ve geçen sene de modaydı. Ee, çok fazla pahalı fiyatlar, böyle çok daha basit ürünler yirmi liradan başlıyor. O yüzden kendiniz yapabilirsiniz. Çok da bir vakit almıyor. Lütfen e, yapın, deneyin. Şimdi ben e, bu sefer tersten ilerleyip aynı buradaki altın boncuğumdan sonra yukarıya doğru misinamın ucuna geri kalanlarını takmaya devam edeceğim. E, sırayla geçireceğim yani ipi. O yüzden o kısımda çekmiyorum. E, misinama geçirdikten sonra en son bağlama kısmını da nasıl düğüm attığımı da göstereceğim. Sonra da gözlük ipim bitmiş olacak. Benim şimdi dizme işlemim bitti. E, en sonuna geldim. Ben başında çok yani çok değişik bir düğüm değildir belki biliyorsunuzdur da başına değişik bir düğüm attığım için e, sonunu bağlamadım. Size onu nasıl yaptığımı da göstermek istiyorum. Şimdi onu daha kalın farklı bir iple göstereceğim. Şöyle düşünün. Şimdi e, misinanın ucunu gözlük zincirinin bu aparat halkasının içerisinden şu an geçirdiğimizi düşünelim bunu. Bunu buradan da geçireyim olmazsa da daha anlaşılır olsun, sonra keserim. Tamam. Bakın şimdi ben bunu buradan geçirdim. Şimdi bunu aşağıya doğru çekiyorum. Daha sonrasında bu, bu taraftaki ucunu şöyle yukarıya alıyorum. Şimdi bakın. Soldaki ucunu yukarıya aldım. Yukarıya aldım ve üstünden bu tarafa aldım. Bakın bu burada şöyle bir şekil oldu. Sonra bunu, bu ucunu buradan şu boşluk kalan kısma dolayacağım birkaç kere. Bunu buraya böyle doladıktan, birkaç kere doladıktan sonra buradan bunu çekiyorsunuz. Daha sonra bakın bu aşağıda olduğuna bakmayın. Diğer uzun kısadan değil uzundan çekip bakın uzundan çekip buraya böyle bir düğümü katmış oluyorsunuz. Misinada olduğu için daha sağlam oluyor. Daha ve küçülüyor bu. Ben şimdi bunu çekmedim. Bundan bunu kurtarayım diye ipi de kesmek istemedim. En sonunda bu şekilde bir düğüm atacağım. Ee, ve dizmem de bittiği için bakın buraların ikisini de aynı şekilde dizdim. Bu düğümcüğümü artık gösterdiğime göre bunu kenara alıyorum. Şöyle bakın ikisini de aynı şekilde dizdim. En sonuna geldim. Sadece e, gözlük aparatını bağlamam kaldı. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Umarım siz de evde kendi gözlük zincirlerinizi yaparsınız. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Beğendiyseniz beğen butonuna basmayı da unutmayın. Tekrardan izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Başka bir videoda görüşmek üzere.